Beren, bence Şule bir şeylerden şüpheleniyor.
Hı. Annenden şüphelenecek.
Ya bu kız niye sürekli senden yardım istiyor? Odana giriyor şirkette filan. Bir de çalışmaya da başlayacak.
Saçmalama Tuğba. Benden şüphelenmesi için Ali ile benim aramda bir şey olması gerek. Ama
Sen burada benim sevgilimle el ele oturmuş ne yaptığını sanıyorsun?
sevgilinle el ele değildim. Sadece gitmeme engel olmak için elinden tuttum.
Gözlerime mi inanayım yoksa sana mı? Resmen el eleydiniz. Ondan uzak dur. Yoksa...
Yoksa ne? Beni tehdit mi ediyorsun sen?
Sen burada sevgilimle el ele otururken kenarda durup seyredecek değilim herhalde.
Sen gerçekten delisin. Burada kalıp seninle daha fazla tartışmaya hiç niyetim yok. Ya haklısın Tuğba. Şule benimle Ali arasında bir şey olduğundan şüpheleniyor.
Bilmediğim bir şey mi var?
Ya hatırlasana. Nesrin kendini kurtarmak için gelip anneme kafede olup biteni anlatmıştı.
Hatırladım. Ya işte söylüyorum, o kız bir şeylerden şüpheleniyor.
Ya hiç aklıma gelmemişti ama. Onun yanında Ali de babam da sürekli bizim kardeş gibi büyüdüğümüzü söyleyip duruyorlardı.
Senin ona olan tavırlarından bir kıskançlık yaptığını filan düşünüyor bence. Eminim şirkete de seni göz hapsinde tutmak için geliyor. Yani bir şey fark eder de babama filan söylerse eğer...
Ne fark eder ki? Sonuçta bir şey yok ortada.
Ortada bir şey yokken saçını başını yolmadığı kalmış kafede.
Abartma.
Bu sefer de sen çok rahatsın. Tavırlarını değiştir bence. Ali ile aranda bir şey olmadığını göster ki peşimizi bıraksın artık ya.
Tamam da ne yapacağım?
Hmm, onunla aranda bir sorun olmadığını göster.
Ya benim onun aramda zaten sorun yok. Sonuçta istediğini elde etti. Benimle uğraşmaz artık. Sen de boşu boşuna endişelenme. Allah Şule'yle yakınlaşmaya hiç niyetim yok.
Bilmiyorum. Onda beni rahatsız eden bir şeyler var. Böyle sanki her an bir şey yapacakmış gibi geliyor. Eve patavatsızca gelmeleri falan.
Ya şu Şule konusunu kapatalım mı artık?
İyi.
Baksana. Uzun zamandır birlikte bir şeyler yapmıyoruz. Akşam yemeğe çıkalım mı?
Kafa dağıtalım diyorsun. Evet. Olur vallahi.
Şule.
Hoş geldin.
Ee, ben burada olacağını bilmiyordum.
Dışarıda olacağını biliyordum ama kendimi burada daha huzurlu hissediyordum. O yüzden buraya geldim. Sen neden geldin?
Ee, Hasan abi gelemiyormuş. Özlem rahatsızlanmış galiba. E, o gelmeyince biz de yemeği iptal ettik.
E o zaman biz yemeğe çıkalım. Hem benim karnım çok aç, daha hiçbir şey yemedim.
Ye de olur.
Aman. Alo.
Ayşe, seninle konuşmamız gerek.
Ben buralardan hiçbir yere gitmiyorum. Bu şehirden ancak benim ölüm çıkar.
Tamam, konuşmamız gereken önemli bir şey var. Peki, sen bilirsin Ayşe.
Dur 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 dur. Ne konuşacaksın benimle?
Eğer gelirsen öğrenirsin.
Tamam. Biliyorum orayı.
Tamam, bir saat sonra görüşürüz.
Tamam. Geçen gün buradan defol git diyor. Şimdi de gel konuşalım diyor. Ne haltlar çeviriyor bu kadın?
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Çay.
Tabii hemen getiriyorum.
Biraz geç kaldım galiba.
Önemli değil. Ne soracaktın bana?
Aa, dur Ayşe, ne acelem var? Ben de bir çay içeyim.
Buyurun, ne alırsınız?
Bize iki çay lütfen.
Hemen efendim.
Ayşe, ailenden ve çevrenden kimse oğlun olduğunu biliyor mu?
Nereden çıktı bu?
Sadece cevap ver bana. Biliyor mu bilmiyor mu? Evet, cevap bekliyorum.
Bir şey oldu. Yoksa bu kadın gelip benimle böyle iyilikle konuşmazdı.
Bu ne biliyor musun Ayşe? Oğlunun fotoğrafı. Eğer benimle doğru düzgün konuşursan sana bunu gösteririm. Evet. Soruma yanıt vermedin Ayşe. Çocuklarla ilgili gerçeği senden başka bilen var mı?
Allah rızası için bunu bana ver.
Ayşe cevap ver.
Yok. Ailem bile bilmiyor. Kime söyleyebilirdim? Çocuğumu para için verdim diye kime diyebilirim?
Ayşe yalan söyleme. Bu işi sen, ben, bir de o hemşirenin bildiğini biliyorum. Ben başka kimseye bir şey söylemedim.
Şunu bana ver.
Hayır. Onu sana vermeyeceğim. Sadece birkaç saniyeliğine bakabilirsin, o kadar. Şimdi sana son kez soruyorum. Kimse biliyor mu, bilmiyor mu? Aslında sana bunu yapmamam gerekiyordu. Sen bana İpek'in fotoğrafını göstermedin ama. Hadi al. Aptal. Ona gerçekten de oğlunun fotoğrafını göstereceğime inanmış. Ne yapıyorsun sen?
Ver o fotoğrafı bana.
Bırak.
Ver.
Ayşe bırak.
Ver diyorum.
Aa, bırak çantamı.
Ver. Ver o fotoğrafı bana.
Ayşe.
Ver diyorum.
Bırak çantamı.
Ver şunu bana.
Bırak diyorum sana.
Ver.
Bırak.
Ver onu bana.
Yok bir şey.
Hanımefendi bir şey olmadığına emin misiniz?
Bir ona bakın bir de bana bakın. Ona ait bir şey olabilir mi bende?
Onda bana ait bir şey var. Ver diyorum lütfen.
Uzak tutun şunu benden.
Ablacığım sen de bir dur gözünü seveyim ya.
Ya bir dakika oğlum, dursana, tutmasana beni.
Hesabı kim verecek abla? Abla...
Ya kardeşim hemen geleceğim, bırak beni.
Ablacığım uğraştırma beni. Şu hesabı ver de öyle git.
Yahu dur bir dakika be oğlum, dur, dur. Ah. Al şunu, al şunu Handan. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.